Barış selam.
Selam, merhaba.
Bir sorun var.
Tabii, buyur.
Çanakkale'deki ticari gayrimenkullerin avantajları nelerdir?
Şu anda tüm dünyada olduğu gibi Çanakkale'de de pandemi döneminde dükkan kiraları ödenmemiş, dükkanlar boşalmış, ticari gayrimenkul sahipleri zarar etmişlerdi. Ama artık pandemi bitti, hayat normale döndü ve ticaride de ivme hızla yükselmeye başladı. Çanakkale'de kiralar neredeyse 3 katı kadar arttı. Bu arada dükkanlar daha cazip hale geldi ve pandemi sırasında boş birçok dükkan vardı. Bunların hepsi kiralanmaya başladı ve satış işlemlerine dönüştü. Ayrıca Çanakkale sürekli gelişen bir şehir, sürekli göç alıyor. Çanakkale'de bir dükkanınız, bir antreponuz, deponuz, bir sanayi kuruluşunuz varsa boş kalma gibi bir ihtimali yok. Birçok yeni iş kolu Çanakkale'ye şu an gelmekte. O yüzden Çanakkale'de herkesin bir ticari gayrimenkulü olması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ne demek, ben teşekkür ederim.